İşte kuantum vesaire, ben de hani böyle kaşım kalkarak seninle tanışanlardan ama ben önce biraz kendi hikayenden bahsetmeni istiyorum. Çünkü terzi kendi söküğünü dikmiş mi acaba? Önce onu sorarlar. Yani senin hayatın değişti diye biliyorum, değil mi?
Evet, hem de çok büyük değişimler.
Bir önce lütfen onu anlat bize.
Yani aslında ben de Balçiçek senin gibi ve diğerleri gibi bu işlere mesafeli bakan biriydim.
Hı hı.
Fakat yaşadığım travmalar, gerçekten geçirdiğim çocukluğun acıları, içimdeki o çalkantılar beni bir de hep küçüklüğümden beri gelen bir güzün ablalık modum da vardır. Hep böyle dert dinleyip nacizane bir şeyler aktarmaya çalışan biriyken önce ben yani kuantum dünyasıyla tanıştığımda, hatta şunu hep söylerim. İlk böyle bir kitap okuduğumda bu konularla ilgili kitabı şöyle fırlattım attım. Ya dedim nedir dedim bu dedim.
Aman dedin.
Aman dedim bu kadar dedim sorunu biz yaşıyormuşuz, çekiyormuşuz, niye çekeyim ki ben bu kadar dedim sorunların içine niye doğmuş olabilirim ki falan diye bir reddettim. Ama tabii içten içe sonra tekrar kendimi o alanın içinde buldum. Yani çekildim ruhumla, kalbimle ve ben direkt eğitim aldım. Eğitim alarak başladım. Eğitimde aldığım her şeyi kendi hayatıma uyguladığımda, hayatımda var olan ilişki sorunları, hastalığım,
Şimdi hatırlıyorum. Mesela bir fiziksel sorun vardı bir.
kesinlikle öyle.
İki, ilişki, yani bir aşk yoktu ya da bir şey yok.
İlişkimde sorunlar vardı. Hayır, evliydim ama evet yeni evliydim ve eşim bana şey demişti, yani artık bir evde iki erkek fazla değil mi sence Anıl demişti ve ben bir şok olmuştum, ne demek istiyor falan, gayet ben dişiyim diye sonra sonra anladım ve para sıkıntısı da vardı hayatımda.
Evliydin ama problemli. Ve para. Hepsi çözüldü mü Anıl?
Hepsi çözüldü. Çok şükür Allah'a.
Çok şükür, vurayım şöyle şuraya.
Biz yani şunu çok net söylüyorum Balçak, eğer kuantumla tanışıp bilinçaltımı dönüştürmeseydim biz kesinlikle eşimle ayrılmış olurduk.
<laughs>
Ama benim döngüm de devam ediyor olurdu. Çünkü sonuçta yazılım değişmeden aslında sonuçlar değişmiyor. Yani başka biri de olsa ya da olmasa da ben ilişkiler konusunda sorun yaşamaya devam edecektim.
Şimdi biz mesela bunları yeni olaya giren ya da sonuçta bunları yeni dinleyenler diyecektir. Nedir bu kuantum şimdi?
Evet.
Nedir o Matrix gibi mi? Bu mudur?
Yok.
Hani biliyorsun.
Evet ama evet çok değişik yorumlar getiriliyor meslekle ilgili.
Evet. Evet. Tabii.
Bir de tabii ki çok fazla bilgi kirliliği var. Ben şöyle özetlemek istiyorum böyle basit bir anlatımla.
Lütfen.
Biz aslında kuantum düşünce tekniği kuantum fiziğinden doğan bir düşünce yöntemi. Çünkü kuantum fiziğinde ispatlandı ki gözlemcinin gözlemlediği şeyle ilgili bir enerjisi, bir onu etkileyebilme gücü var. Bu bizim hayatımızda şu demek oluyor. Biz şu anda hayatımızdaki tüm konularla ilgili, yani kendimizle ilgili, parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, erkeklerle ilgili, hayatla ilgili neyi düşünüyorsak ve neye inanıyorsak, ki bu da anne karnından 18 yaş arasındaki yaşadıklarımıza göre belirleniyor.
Hı hı.
Gözlemci etkimiz buna göre oluşuyor ve hayattan aldığımız ürünler de bunun karşılığı olan ürünler oluyor. Yani şunu demek istiyorum, eğer sen çocukluğunda mesela ben şuna inanmıştım hep, güçlü bir kadın olacağım. Çünkü annemi nacizane böyle hani babamın karşısında biraz böyle ne yazık ki bazı kötü durumlarda görünce annemi ezilen tarafta görüyordum ve ben güçlü olacağım işte her anlamda ayakta duracağım, asla pes etmeyeceğim diyen biriyken şimdi bu ilişkime, evliliğime şöyle yansıdı.
Evet.
Bu sefer ben hep gerçekten kontrol etmeye çalışan, her şeyi planlayan, yani hep böyle ipler benim elimde olsun ki evin huzuru olsun gibi bir düşüncem varken ya da mesela maddi olarak hep eşimden daha iyi olmak istedim. Yani böyle bir seçim yaptım zaten hayatımda da. Niye? Hani sanki tersi olursa ben zayıf düşeceğim gibi.
Peki ama bu mesela psikolojinin alanıdır zaten, değil mi?
Şimdi tabii ki, tabii ki.
Bunun farkı nedir?
Şimdi işte burada bu gözlemci etkini değiştiriyorsun. Yani ben buna sebep olan bilinçaltı blokajlarımı dönüştürdüğümde, yani bu neye dayandı? İşte babamla ilişkimden edindiğim kalıpları, anne baba ilişkisinden edindiğim kalıpları değiştirmeye dayalı bir şey. Yani sen o 18 yaşına kadar oluşturduğun yazılımını değiştirdiğinde otomatikman sonuçların değişmeye başlıyor.
Ki bu mümkün, şöyle ki önce o bilinçaltı check-up'ı ya da neyse işte ruhsal check-up'ını yaptırıyorsun.
Evet. Ruhsal check-up.
Dolayısıyla o bilinçaltında ne sorunların varsa ortaya çıkıyor.
Evet. Ve tek tek onların üzerine gidiyoruz.
Onların üzerine gidiyor.
Mesela senle devam edersen almaya, şimdi bu genel taramaydı ya, tek tek bazı anlara gidecek eğitmenlerimiz. Belki 8 yaşına gidecek, belki anne karnına gidecek, belki 30 yaşına gidecek.
Ve bir temizlik yapacak yani.
Evet, yani bulduğumuz her şeyi sadece çünkü bulmak yetmez. Hani bulup söylemek insanı kötü bile etkileyebilir. Bulduklarını dönüştürecek bir tabii ki temizleme yöntemi olmalı ki fayda alabilelim.
Vallahi deneyeceğim. Denedikten sonra da aktaracağım ne oluyor, ne bitiyor.
Evet.